Bugün yeni oyunumuz GTA San Andreas oynuyoruz. Sizi bekletmeden hemen offline'a gireyim. Yeni game. Evet, her zaman gibi müziğimiz. Şimdi ilk görevimiz. Buradan bineceğiz. Arkadaşlar ben sizi hiç bekletmeyeyim. Ana görev, bu ilk görev olduğu için bir şey olmuyor. Ben sizi bekletmeden hemen bu eve gideyim. Yani hemen geleceğim. Arkadaşlar eve gidesim gelmedi oradan. Direkt buradan size göstereyim dedim. Nasıl olduğunu görün diye. Evet, şimdi gidiyoruz. Bizim evimiz. Yani yanlış yere geldik. Bu ev gösteriyordu, bizim gideceğimiz yer burada değil arkadaşlar. Harita açıyorsunuz, ta burada bizim gideceğimiz yer. Ta burada. Ben yanlış yere geldim yine. Hadi.
What's wrong with you?
Evet, hemen gidiyoruz şöyle. Böyle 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 hızlı hızlı hızlı.
Why did I take this route?
Yeah, thanks, ho.
Of, ne güzel döndürdün CJ. Arkadaşlar şu sinematikleri izletmiyorum size sıkılmayın diye. Evet, hadi bas bas CJ. Düt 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 düt. Ya ben şimdi
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
arkadaşlar ben şimdi şurada evin kısaltmasını bilmiyorum ben. Ya ben daha yeni öğrendim. Tam boş verin arkadaşlar. Buradan dönüyormuş. Yok ya, yine uzuyor. Evet. Bu GTA San Andreas'ta çok şey var. Nasıl diyeyim? Çok bisiklet kullanan çok Grove var. Grove Street'te.
Out of my way!
Evet, ilk görevimiz Big Smoke.
You want to drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me.
Big Smoke.
It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Sweet and Candle. Candle mi? Öyle bir şey işte. Anam ballaslar gelecek şimdi galiba.
Ballers! Drive by! Incoming!
Oh, motherfucker, my car!
We gotta get back to the hood, man.
Patlattılar aracı.
It's too crazy around here.
CJ bas.
Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Bas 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 bas. Bakın Loft Corner.
Takes you back some, huh, CJ? Yeah.
Things has changed around here.
Basın basın.
CJ, watch your back round here, man.
Sıkıyor ballaslar.
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Evet.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Ballasları öyle gönderdim ki oraya.
Move it, CJ, move it.
Arkadaşlar artık Xbox'tan YouTube'a video gelecek. Yani GTA 5 falan videolar gelecek. Bilgisayardan Minecraft videosu atabilirim belki.
Man, am I even gonna make it to the castle?
Yani öyle atmayı düşünüyorum da atacağım yani. Evet, şimdi ballaslar geliyor, biz oyuna odaklanalım.
Shit, a Ballas car's onto us. Split up.
Hayır, bizimkini kovalıyorlar.
Keep up, motherfucker.
Kovala CJ. Bu bizim arkadaşımız.
You just a liability, CJ.
Buradan.
Why you bother coming back? Bro, not
<laughs> Buradan atla. Buradan da atla.
Watch the car! Bye.
Nereden gidiyorduk ya?
Hello.
Hi there.
Have you ever rented Lethal Men before?
Hı.
Not me, buddy.
Evet hadi bas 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 bas.
Move out of the way!
Bizim eve gideceğiz. Yani oyundaki. Sonra buradan gidiyoruz. Onlar da zaten bu yoldan şuradan gidiyordu.
You looking like a roadkill.
Heh.
Straight back into the game, right, dog?
Geliyorlar. Bas CJ bas.
Was it this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home. Ah!
CJ ne yapıyorsan yap. Bas CJ. Bas. Hadi. CJ yaparsın sen bu işi, biliyor musun CJ?
Supra aldım ben arkadaşlar. Supra nasıl basıyor bak bak. Vun dun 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 dun. Big Smoke
Move it, CJ. You embarrassing us, nigga.
ayı olduğu için gidemiyor.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster.
Evet, şimdi adamlar geldi.
Ryder, nigga.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Evet, şimdi.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out.
Hadi hadi buna geçemiyoruz mu ya?
You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool.
Hadi.
And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Herkes evine dağıldı. CJ'nin house evi biliyoruz. Bizim hızlanmamız gerekiyor.
I smoke 'cause it gives me peace of mind.
Bu müziği çok seviyorum ya. Dın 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 dın. Evet. Koş koş koş. Şuradan hemen save yapalım. Tamam. Şey yaptı. Önceki save'lerim.
Excuse me, Mark.
Evet, hemen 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 hızlıca.
Hello?
Tamam, bitti konuşma.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Uf, bu araç mükemmel ya.
My way out of here if I have to.
Şu kapı açmalarını çok seviyorum ya.
Hey, O'Ree still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker.
Berber shop'a gideceğiz.
He popped his membrane years ago.
Şimdi öyle diyor yani.
The way I let that old fool in my head.
Bas bas bas.
Yeah, I think I can get cut up.
Whatever. You got 5 minutes? I be cutting you like a DJ.
Çok fazla ses var.
So when you running off again?
Kısayım biraz.
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Of, çok güzel kaydırdım be aracı.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
Bu biraz uzun görev arkadaşlar bu adamınki.
Sit down, son.
Şimdi hemen buradan bundan tıraş olacağız bu dayı.
I'm still on top of my game.
Kes bakalım, ben ona göre şey yapayım.
Just Beat. Sen bunu yakala abi.
I love my kids more than anything.
Bu daha güzel oldu.
Which is why mom
A Johnson boy through and through.
That's where Kate comes in. My sister's son got to 18 and just ran away.
Tamam.
Nice to have you back, son.
He was brokenhearted. Now me and little Joshua celebrate every
Hadi gidelim. Şimdi pizzacıya gideceğiz karşıdaki.
Shit. I told you he was crazy. Man, you jacked up.
Çılgıncasın. Öyle bir şey diyor yani orada.
Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this.
Hadi.
Then I'm gonna take care of business.
Geçemiyoruz ya şu sahneleri. Beni de sinir ediyor. Hı. Hadi. Tamam tamam. Hadi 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 bas bas bas. Şimdi bir tane şuradaki abimizden gidelim pizza alacağız.
Everything's well stacked, sir. Have a nice, cheesy day.
Aldım.
We're out of napkins.
Aha bu adam niye geldi? Anam silah. Elinde silah var. Burayı soyacak. Kaç lira alır ki?
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small.
O niye kaldırıyor?
I feel sorry for your dad.
Ay o kaldırırken niye bu kaldırıyor?
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old CJ. Buster. Straight buster.
Kaç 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 kaç.
This pizza parlor's no pushover.
Şimdi orayı izleme. Orada bir şey çalıyor. Anam sıktılar.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Tam arabadan inmeye basıyordum. Şey basılı tutunca duruyor. İnmeye izin vermiyor. Ben niye bastım az önce de öyle oldu? Hı, şimdi dümdüz basacağız tek işimiz. Ya bu görev kısaydı ya. Bundan başka, bu adam başka bir görev vardı. Çok güzel getirdim be.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too.
Hadi buraya da geçelim. Bir sonraki bölüme geçelim.
Later, homie.
Hı. Evet şimdi buradan hemen geri gidelim. Şuradan bu aracımızı garaja koyalım. Abi beleş beleştir.
Bunlara bir yumruk atalım.
Okay, try not to hurt me.
Tamam.
Yeah.
Come on, fat boy.
Watch out, fool.
Come on, fat boy.
Watch.
Hey, wait up.
Ah, thought you hang with your brother, huh?
Nereye gideceğiz? Aha, şimdi bu şey sprey görevi.
Oh, ease up, little man.
Burada öyle sprey yapacağız ki. Bas. Şimdi sprey alanlarına gidiyoruz hemen. Evet, buradan şöyle bir driftimizi de atalım.
There's the label down.
Şimdi bu ilk buraya boyayacak onlar.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Ben de gidip buraya boyayacağım. Tamam. Sonra şunun arkasında bir tane var. Onu boyayacağız. Evet, buradan da böyle. Oy, tamam. Şimdi arabaya döneceğiz. Arabaya döndükten sonra galiba bir tane daha ev var, oraya gideceğiz.
No offense, homie.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Bunlar Ballasların şeyi. Ondan yapıyorlar. Bunlar Ballaslara düşman. Ondan. Ama GTA 5'te Ballaslara düşman olmuyorlar yani. Şimdi şuradan yanlayalım aracı. Evet, geldik. Buraya geldik.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Nereye gidiyor bu?
I love to travel.
Az önce biraz boşa harcı şey yaptık. Hemen. Aa, bunlar.
What the fuck?
Hemen şimdi ben bunu
Get that fool!
görüşürüz beyler. Şimdi buraya gidiyoruz. Ha, işte nasıl çıktı? Tamam, şimdi buradan çatıya çıkacağız. Buradan bir daha çıkacağız. Evet, şimdi yukarı buraya yapacağız. Şimdi bitti sprey işi.
Carl, quick, get in!
Back at that fool.
O bir yok. San Andreas'ta da full polis kaynıyor arkadaşlar ya.
Hi there. With age.
Nasıl anlamıyorum. GTA 5'te zar zor polis görünüyor.
Get us back to the hood, CJ.
Burada nasıl dolu polis oluyor? Anam polise de çarptık. Bütün şu polisler, hiçbir poliste silah yok. Bilmiyorum neden olduğunu da çopla dalıyorlar direkt.
Thanks, man. Appreciate that.
Çarpan çarpana. Şimdi buradan bizim şeye geldik. Çık. Çık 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 şuradan döneceğiz galiba, evet buradan dönüyoruz. Buraya eve çıkıyor işte hemen.
Like riding bike, ain't it, boy?
Tamam. Buradan tamam. Evet bunu da dedik hemen.
In jail, we pumped iron and watched Weezer.
Evet şimdi bir daha aynı adamın evleri temizleme görevi.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
Bir tane görev ben geçeceğim orada. Yani belki bilenler vardır da geçeceğim o görevi.
Hood's all messed up, huh?
Göstermeyeceğim.
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
No wonder the families ain't up on it.
Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly, Grove Street don't bang no more.
Tamam.
Hey, slow down, fool. Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Evet. Şimdi hemen oraya geçtiler. Orada bir şey yapmıyorlardı ki. Öldürüyorlar artık.
Oh, you think you slick?
Evet. Şimdi ikinci şeye geldik. Şuraya hemen atalım aracı.
Hey, check it out. Somebody's selling to one of the homies.
Bas bas bas. Yanlış yerden öbür taraftan indiği için. Gel bakayım sen buraya adamım.
Hey, partner, I'm working, man. What? Hey, look, I'm sorry about this.
Ölmedi. Heh, öldü.
Man, I know this cat.
Evet.
Hey, grab hold of that bat over there.
Crazy motherfucker. You tripping.
Hı, tamam. Bizimki de gelsin.
Man, we on a serious mission now.
Man, don't sweat it, homie.
Heh. Artık bu görev.
Everybody in the hood know Ballas.
Ben bu görevi geçiyorum. Geliyorum.
Man, you can smell a crack den.
Now Ballas know Grove Street families on their way back up.
Evet arkadaşlar hemen ben buraya patakladım. Evet, şimdi buradan biniyoruz.
When you think that.
Eve gideceğiz.
For sure, homie. And what's more, you ain't run out on me.
Bu da son görev olsun ya.
Times change.
Yarın yeni videolar gelir akşama doğru.
Oh, man, they gonna be mad at us.
And I The game later. For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Yani bugün biraz fazla ilk şeyden biraz fazla yaptık videoyu. Hop. Bitti. Bu video için teşekkürler arkadaşlar.
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging.
Like atıp beni takip edenlere çok teşekkür ediyorum.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure, though.
Bay bay.
Later.